Göbek bölgesindeki yağlardan şikayetçi olanlar, basen bölgesindeki yağlardan şikayetçi olanlar, kol bölgesi, ense bölgesi, çene bölgesi, bölgesel yağlarından, fazlalıklarınızdan şikayetiniz mi var? O zaman yeni videom tam sizler için. Lütfen YouTube'umuza abone olunuz ve bizlere yorum yapınız. Çünkü biz doğru bilgileri sizlerle paylaşmaya doyamıyoruz ama sizin tarafınızdan uygulandığını da görmeyi çok istiyoruz. Bugün gerçekten birçok insanın en büyük sorunu bölgesel yağlanma. Ee, ve bir bakıyoruz kiminin göbek çevresinde birikiyor, kiminin basen bölgesinde, kiminin kollarında. Niye böyle oluyor dersiniz? Cevabımız şu: genetik. Şimdi yağ hücresi vücut için çok önemli bir organ ve bu yağ hücresinin biz doğduğumuzda dağılım olan bölgeler var. Kiminin göbek çevresine dağılıyor, kiminin kol bölgesine, kiminin basen bölgesine. Ve biz eğer aldığımız enerjiyi yakamıyorsak, fazla kalori alıyorsak aldığımız fazla kaloriler yağ hücresi her nerede daha fazla akümüle olmuşsa orada birikiyor ve ora konusunda bizi muzdarip hale getiriyor. Bir bakıyoruz göbeklerimiz şişiyor, bacaklar incecik kalıyor. Bazen bacaklar kocaman oluyor, üst gövde küçücük kalıyor. Bazen kollar kocaman oluyor, göbek ve kalçalar dümdüz oluyor ve asimetrik kilo artışları ortaya çıkıyor. Aslında dediğim gibi yani bölgesel yağlanmanın en büyük nedeni genetik. Yani bizim annemiz, babamız, babaannemiz, dedemiz de ne varsa bir şekilde bize de genetik olarak geçiyor yağlanmanın olduğu noktalar. Biz bunu yaşam tarzımıza dikkat ederek efendim fazlalıkları küçültebiliriz ve çok çok eğer muzdaripsek bu konudan bunu birazcık indirebiliriz. Ne yapacağız? İşte bugün bu videoda size bununla ilgili baş etmenin en önemli üç püf noktasını vereceğim. Bölgesel yağlanmanın en büyük nedeni e, düzensiz yenilen, sürekli yenilen, farkında olmadan yenilen yemeklerdir. E, bölgesel yağlanmanız varsa öncelikle hemen bir beslenme günlüğü tutun ve bu beslenme günlüğünde özellikle saatlere dikkat edin. Yediklerinizi bir yazın bakın, yazın bakalım hangi saatte neyi ne kadar yediğinizin bir farkına varın. Özellikle akşam yemeğinden sonra eğer çok yiyorsanız bir bakarsınız bu gö- göbek çevresindeki yağlanmayı çok çok arttırabilir. Ya da işte basen bölgesindeki yağlanmaya çok büyük e, katkısı olabilir. O nedenle demek ki bölgesel yağlanmanın en büyük nedeni zamansız yenilen, e, vücudun tam dinlenmeye geçmişken, kendini onarmaya başlayacakken yenilen yemeklerdir. Bu da genellikle akşam yemeği ve sonrasıdır.
Birinci nokta bunu yapıyoruz. Bir beslenme günlüğü tutuyoruz. Yediklerimizi bir yazıyoruz. En çok hangi zaman diliminde yediğimize dikkat ediyoruz. Eğer bu akşam ve sonrasıysa lütfen bir dikkat edin. Bunu bir indirin. Bakalım gerçekten farkını görecek misiniz? Ee, zaman önemli dedik. İki, içerik çok önemli yediklerinizde. Ee, benim bir sloganım vardır. Hep derim ki bir insan yağ yiyerek yağlarından kurtulamaz. Çok yağlı ve karbonhidratlı yemek, vücut bunları yakamadığı zaman gider yağ hücrelerine depo edilir. Yağ hücresi bizim vücudumuzun bankası gibidir. Nasıl işte ihtiyacımız olmadan kazandığımız paralar gidip bankaya depo ediliyorsa, ihtiyacımız olmadan kazandığımız paralar da gider yağ hücremize depo edilir. O nedenle kalorileri farkında olmamız gerekiyor. Yağdan ve karbonhidrattan gelen kaloriye karşı uyanık olacağız. E, karbonhidrat dediğimiz zaman karşımıza çok büyük bir yelpaze çıkıyor. E, pilavlar, makarnalar, unlar, pirinçler, bulgurlar, kuru baklagiller, e, şekerli şerbetli hamurlu tatlılar, dondurmalar, bunların büyük bir kısmı karbonhidrat dediğimiz grup. Bu grupta sadeleşmeye çalışalım. Bir yemek yerken aynı anda iki karbonhidratı yan yana soframıza koymayalım. İkincisi, yağlara karşı çok dikkatli olmamız gerekiyor. E, gizli, farkında olmadan yediğimiz gizli yağlar vücudumuza giriyor. E, mesela birçoğunuz şunu diyorsunuzdur eminim. Hocam biz zaten hiç yağlı yemeyiz, kızartma yemeyiz, ekmeğimizin üzerine tereyağı sürüp yemeyiz. Ama gizli yağları biliyor musunuz? Mesela dışarıda bir döner yediğinizde bir çöp şişe göre yüzde altmış yetmiş daha fazla kalori alırsınız. Çünkü döner yağlı bir etten yapılan bir ettir. İşte geçen bir hastam diyor ki mesela hocam dışarı çıktığımda hep köfte yiyorum. Çok hafif olduğunu düşünüyorum. İşte köftenin de yüzde elli altmışı aslında yağ, kuyruk yağı ya da iç yağ vardır ve bu da bizim iç organ yağlanmamızı, bölgesel yağlarımızı artırabilir. Ee, mesela paketli yediğiniz bisküviler, e, e, dondurmalar, paketli dondurmalar, bunlara karşı dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü bunlar da gizli yağı, krem oranı yüksek yiyecekler. Yine şarküteri ürünleri, salam, sosis, sucuk gibi e, şarküteri ürünlerin de ekstra yağ oranları çok çok yüksek. Buna karşı mutlaka dikkatli olmanız gerekiyor. İşte sabahları ekmeğimizin üzerine tereyağı, kaymak sürmeyi <laughs> bırakalım. Çünkü bunlar da gidiyor, ne yapıyor? Bölgesel yağları arttırabiliyor. Demek ki beslenmede özellikle iki noktaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yağ ve şeker. Bunu ne kadar azaltabilirsek bölgesel yağlarımıza o kadar büyük katkımız olur. Gelelim üçüncü. Hani üç nokta dedim ya. Bir, beslenmenin saati. Yani ne zaman en yoğun zamanda yiyoruz. Akşam yemeğinden sonraki bu alımı azaltıyoruz. İki, içerik olarak da dikkat ediyoruz. Üç, hareket olarak dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yağlarımızı yakmak istiyorsak hareketle vücudumuza giren kaloriyi azaltmamız gerekiyor. Bunun için de günde on bin adım atıyoruz. Bedenimizi besliyoruz. elli sayfada kitap okuyoruz, <laughs> ruhumuzu besliyoruz. Mutluluk da önemli biliyorsunuz. Bu benim her zaman sloganım, Instagram'da da kullanıyorum sık sık. Ee, tabii hareket o kadar önemli ki.
E, diyorum ki hareketi, sporu e, zayıflamak için düşünmeyeceksiniz. Bunu bir ilaç gibi düşüneceksiniz ve egzersiz sizi iyileştirecek. Her gün sekiz on bin adım atmaya çalışacaksınız ve yağ hücreleriniz nerede fazlaysa, örnek göbek bölgesinde mi mekik çekeceksiniz. Alt bölgede mi? E, mesela yatıp yukarıda pedal çekim, çevirme hareketleri yapacaksınız. Zaten internette sporcuların, çok kıymetli sporcularımızın çok fazla video çekimleri var. Eşlik eden bir hastalık olup olmadığınıza bir bakın. Size uyan egzersizleri oradan takip ederek yapabilirsiniz. Ama bir omurga hastalığınız varsa mutlaka bir uzman sporcusu ya da bir fizik tedavi doktoruna görüşerek o konuda lokal yağlanmayı da azaltacak egzersizler yapmamız gerekiyor. E, tabii burada egzersiz konusunda şu yanlışlığı da görüyorum ben. Mesela hastanın bel çevresinde fazla kilosu var ama hasta sürekli mekik çekiyor ve bir türlü bu bel çevresindeki yağlar gitmiyor. Niye gitmiyor? Çünkü egzersiz, aktif egzersiz yapmadığı için, yağ yakmadığı için her ne kadar lokal egzersiz yapsa da e, oradaki yağlar çözünemiyor diyebiliriz. O nedenle e, aktif egzersizin, kardiyo egzersizi vücut için her zaman çok faydalıdır. Bölgesel kilonuz olsa da sadece oraya yönelik egzersizler yapmaktansa kardiyo egzersizleriyle lokal egzersizleri birleştirmemiz gerekiyor. Her gün mutlaka yarım saat kırk beş dakikalık bir kardiyo egzersizle beraber lokal nerede yağ fazlalığınız varsa bu doğrultuda egzersiz yapmanız oradaki yağların azaltılması konusunda mutlaka size yardımcı olacaktır. Demek ki göbeğim var, basenim var, kolum var, bu benim genetik yazgım demiyoruz. Eğer bunlar bizi mutsuz ediyorsa ve üzüyorsa defteri kalemi elimize alıyoruz ve yaşam tarzımızı değiştirmek üzere harekete geçiyoruz. Birbirimize söz verelim mi? Ben size yeni videolarda yeni yeni bilgileri paylaşmaya devam edeyim. Siz de YouTube'umuzda bizi izlemeye ve yorum yapmaya devam edin. Bilgileri alın, yazın, uygulayın ve sonuçlarınızı bizimle lütfen paylaşın. Sizleri çok seviyoruz. Bizlerden bugünlük bu kadar diyoruz.